Herkese merhabalar. Üslü ifadeler konusunun dördüncü videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videomuzda üslü ifadelerle çarpma ve bölme işlemlerini öğrenmiştik ve güzel örnekler çözmüştük. Bu videoda ise ondalık gösterimleri onun kuvvetlerine göre çözümlemeyi ve bilimsel gösterimi göstereceğim. Hazırsak dersimize geçelim. Bir sayının basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasına çözümleme denir. Ondalık gösterimleri onun kuvvetlerine göre çözümleyebiliriz. Yani bu ne demek oluyor? Örneğin yirmi sekiz sayısını ele alalım. sekizin basamak değeri burada birler basamağında olduğu için birdir. Yani biz bu ifadeyi sekiz çarpı bir şeklinde gösteririz. Buradaki iki onlar basamağındadır. Biz bu ikiyi de iki çarpı on şeklinde yazarız. Ve bu, bu iki ifadeyi topladığımızda yirmi sekiz sayısına ulaşırız. Ondalıklı gösterimleri de aşağıdaki örnekler üzerinden anlatayım. Virgülün hemen solundaki sayı birler basamağı oluyor. Birler basamağı ve basamaklarımız böyle gidiyor. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı diye sol tarafa doğru büyüyor. Sağ taraftaki ise onda birlerden başlıyor. Onda birlerden başlıyor. Şöyle yazalım. Ve sağa doğru büyüyor. Onda birler, yüzde birler, binde birler diye. İsim olarak büyüyor yani. Değer olarak küçülüyor ama isim olarak büyüyor. Ee, biz burada virgülün sol tarafına bakıyoruz. Hemen şunu on üzeri sıfır olarak aklımıza kazıyoruz. on üzeri sıfır. Eğer burada bir basamak daha olsaydı burada on üzeri bir olacaktı. Yani biz bu sayıyı dört çarpı on üzeri sıfır artı yedi çarpı bu yedi de on üzeri eksi bire denk geliyor. Yani referans olarak virgülün hemen solundaki sayıya on üzeri sıfırı yazıyoruz. Sol tarafa doğru gittikçe büyüyor. on üzeri bir, on üzeri iki diye. Şuradaki sayı, yazılan sayıyla çarpılıyor bunlar. Sağ tarafa doğru ise on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki, on üzeri eksi üç diye gidecek. Yani burada yedi, yediye on üzeri eksi bir geldiği için bu şekilde yazabiliyorum. Buradaki ifadeye gelelim. Hemen şöyle bir aşağı doğru ok çıkartalım. Buradaki dörde yine on üzeri sıfır gelecek. altıya on üzeri bir gelecek. beşe on üzeri eksi bir. Burada da yine aynı şekilde beşin üzerine eksi iki gelecek. O zaman yazmaya başlayalım. altı çarpı on üzeri bir artı dört çarpı on üzeri sıfır artı beş çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki. Bu ifadeye bakalım. sıfıra on üzeri sıfır geldi. Virgülün hemen solundan başladım. bire on üzeri bir geldi. sekize on üzeri iki geldi. Buradan küçültmeye devam ediyorum. on üzeri sıfırdan sonra bu taraf on üzeri eksi bir ile başladı. Burası da on üzeri eksi iki oldu. Yapalım, en soldan başlayalım. sekiz çarpı on üzeri iki artı bir çarpı on üzeri bir artı. Şimdi ben buraya sıfır çarpı on üzeri sıfır yazsam bunun cevabı sıfır geleceği için sıfırlı basamakları es geçebilirim. üçe geldim. üç çarpı on üzeri eksi bir artı iki çarpı on üzeri eksi iki. Bu tarafa geçelim.
Ee, buna on üzeri sıfır, buna on üzeri bir, buna on üzeri iki, buna on üzeri eksi bir. Aynı şekilde on üzeri eksi iki, on üzeri eksi üç geldi. Hemen baştan başlayalım yazmaya. iki çarpı on üzeri iki. Biraz daha şöyle soldan yazayım. Bunu temizleyelim. Burası iki çarpı on üzeri iki artı sekiz çarpı on üzeri bir artı alttaki sayı, basamaktaki sayıyı yazıyoruz yine beş çarpı on üzeri sıfır artı, böyle aşağıdan devam edeyim. Yana onu yazarım. Ee, yedi çarpı on üzeri eksi bir artı sıfırı yine es geçtim. üç çarpı on üzeri eksi üç. Size bu ifadeyi verip bu ifadeyi sorduğunda ise burada biz on üzeri eksi ikili bir sayı görmediğimiz için on üzeri eksi ikinin kısmına sıfır yazacağız. O örneklerde zaten birazdan gelecek. Şunu düzenleyelim. Burası on üzeri sıfır, burası bir, burası eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gidiyor. O zaman hemen yazalım. Şöyle biraz daha aşağıdan yazalım bunu. Karışmasın. Şöyle hatta yukarıdan şöyle. iki çarpı on üzeri bir artı dört çarpı on üzeri sıfır artı dokuz çarpı on üzeri eksi bir artı, yine aşağıya geçeyim biraz, altı çarpı on üzeri eksi iki artı bir çarpı on üzeri eksi üç şeklinde bu ifadeyi de çözümleyebiliriz. Şimdi az önceki dediğim gibi size böyle bir ifade verip e, bunun ondalık gösterimini isteyebilir. Buradan başlıyoruz. İlk olarak dördü yazdım birinci basamağa. Sol tarafında hiçbir şey olmadığı için daha böyle kaldı. Ve sıfırdan sonra on üzeri sıfırdan sonra virgül koyuyoruz. Ee, hemen on üzeri eksi bir var. Eksi bir olduğu için direkt birinci basamağa, virgülün sağındaki birinci basamağa beş geldi. Direkt devam ettiği için, eksi ikiye geçtiği için arada bir sıfır olmadığını anladım. Direkt altıyı da buraya yerleştirdim. Bir yandakine bakalım. Baştan başlıyoruz. ikiyi yazdım. ikiden sonra bir küçüldüğü için direkt bunu yazdım. Sonra yine bas, e, onun üzeri bir küçüldüğü için yani yediyi yazdım. sıfırdan, on üzeri sıfırdan sonra virgül koydum. Şimdi bakıyorum burada on üzeri eksi birli bir ifade yok. O yüzden on üzeri eksi birli ifadeye sıfır gelecek. Eksili ikili bir ifade de yok. O yüzden onun için de bir sıfır yazdım. Ama eksi üçlü bir ifade var. O da üç. Onu da buraya yazdım. Ee, yine aynı şekilde soldan başlıyoruz. beş. on üzeri ikili bir ifade yok. O yüzden sıfır koydum. on üzeri birli ifade yok. sıfır koydum. on üzeri sıfırlı bir ifade de yok. O yüzden yine sıfır koydum. on üzeri sıfırdan sonra virgül gelecekti. Sonra on üzeri eksi bire geçtiği için buraya da bir geldi.
Aşağıda verilen kesirlerin ondalık gösterimlerini bulduktan sonra onun kuvvetlerine göre çözümleyiniz. Hemen ondalık gösterimini bulalım. Aşağı tarafını paydayı yani beş ile genişletirsem paydamız yüz olur. E, pay kısmımızsa beş kere dokuzdan kırk beş yapacak. Yani bu ifadeyi ben sıfır virgül kırk beş diye yazabilirim. sıfır virgül kırk beş çözümleyelim. Sıfırı zaten yazmamıza gerek yoktu biliyorsunuz. Virgülün sağındakiler on üzeri eksi bir ile başlıyordu. Burası da on üzeri eksi iki oluyordu. Yani ben bu ifadeyi aslında dört çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki şeklinde yazabilirim. Buraya bakalım. Hemen bir tamı yazayım zaten şu şekilde. E, paydayı da dört ile genişleterek yüz yapalım. Üst tarafımızda on altı kere dörtten altmış dört oldu. Biz bu ifadeyi bir virgül yüzde altmış dört yani virgülden sonra altmış dört gelecek şekilde yazabiliriz. Bu ifadeyi de burası neyden başlıyordu? Virgülün solu on üzeri sıfırdan başlıyordu. Virgülün sağı eksi bir, bir sağı eksi iki oluyordu. Bunu da bir çarpı on üzeri sıfır artı altı çarpı on üzeri eksi bir artı dört çarpı on üzeri eksi iki şeklinde yazabiliriz. Bir sağa geçtik. elli dördü yine tam kısmımızı yazdık. Virgül. Burası on üzeri üç diyor. Yani on üzeri üç. üç sıfırlıdır. Şöyle bindir. binde dört yazacağız. binde dört nasıl oluşturuluyordu? Şu şekilde. Bunu nasıl yazacağız? Virgülün solundaki on üzeri sıfırlı oluyordu. Virgülün onun bir solundaki ise on üzeri bir oluyordu. Burası on üzeri eksi bir. Burası eksi iki. Fakat sıfırları yazmama gerek yoktu. O yüzden geçtim. Burası da eksi üçe denk geliyor. Ee, yaz, yazmaya başlayalım. beş çarpı on üzeri bir artı dört çarpı on üzeri sıfır artı sıfırları es geçtim. dört çarpı on üzeri eksi üç şeklinde bu ifadeyi de çözümlemiş oluyoruz. Hemen sorumuza bakalım. Ee, A'yı böyle bir ifade vermiş. Böyle olmak üzere A sayısının onda birler basamağında bulunan rakamın basamak değeri ile yüzler basamağında bulunan rakamın basamak değerinin toplamı kaçtır? Önce bir sayımızı oluşturalım. A sayımız neymiş? Bir onu bir güzel bir şekilde görelim. A sayımız eşittir. Şimdi sol taraftan başlıyoruz. Onun kuvvetinin en büyük olduğu değere bakıyorum. iki. Bazen karışık da verebilir soruda. O yüzden şaşırmayın. En büyükten, en büyükten başlayacağız. Buraya beş yazdım. Sonra on üzeri bir olmadığı için sıfır koydum. on üzeri sıfır da olmadığı için bir sıfır daha koydum. Sonra virgül koydum. Şimdi negatif şeylere geçiyoruz. Onun negatif kuvvetlerine geçiyoruz. Eksi birden başladım. Buraya sekiz yazdım. Eksi iki olmadığı için araya sıfır koydum. Ee, eksi üçte de yedi var.
A sayısının onda birler basamağında bulunan rakamın basamak değeri. Basamak değeri demiş. Nerede onda birler basamağımız? Normal onda birler. Virgülün sağına bakıyoruz. Burası hemen onda birler oluyordu. Bunun basamak değeri sıfır virgül sekizdir. Yüzler basamağında bulunan rakamın basamak değerinin toplamı kaçtır diyor. Yüzler basamağında bulunan sayı kaç? Yüzler basamağı normal bir şekilde virgülün solundan başlıyoruz. Burası birler, burası onlar, burası yüzler oluyordu. Buradakinin basamak değeri ise beş yüz. Bu iki ifadeyi topladığımda ise beş yüz ile sıfır virgül sekizi, burası virgüllü olduğu için ve virgülün sağında bir tane basamak olduğu için ben de aynı şekilde buraya bir basamak daha oluşturdum. Buraya da virgül, virgülleri alt alta getirdim ve topluyorum. sekiz ve burası da beş yüz oldu. beş yüz virgül sekiz yaptı. Diğer örneğimize geçelim. X virgül yedi y bu ifadeye eşitmiş. Buna göre x artı y'yi bize soruyor. Ee, biz şu ifadeyi bir düzenleyelim. Yine onun kuvvetlerine bakıyorum. En büyük kuvveti burada sıfır olduğu için hemen altıdan başlıyorum. altıyı yazdım. sıfırdan sonra ben virgül koyardım. Sonra eksi bire geçtiğim için hemen yediyi buraya yazdım. Eksi ikiye baktım, o da var. Buraya da sekiz yazdım. Yani aslında x virgül yedi y bu ifadeye eşitmiş. Burada x'imiz altıya eşit olmuş oldu. Y'miz de sekize eşit olmuş oldu. X artı y yani altı artı sekizden cevabımız on dört yapmış oldu. Diğer sorumuz, yandaki modellemede boyalı kısma karşılık gelen kesrin onun kuvvetlerine göre çözümlemesi nedir? Burada iki tane tamımız var. O yüzden iki tam yazdım. Bir de dörde bölmüş ve üç parçasını boyamış. Onu da bu şekilde üç bölü dört şeklinde yazabiliyorum. Ben bunu iki virgül hemen şurayı da bir yüz yapalım. on, yüz, bin şeklinde getirmeye çalışıyoruz. dördü yüz yapabiliriz. Onu da yirmi beş ile genişleterek yapabiliriz. Burası e, hatta şu şekilde yazalım. Önce bir şurayı yazalım. iki tam e, yüzde yetmiş beş şeklinde şu ifadeyi bir yazalım. Ondan sonra iki tamı böyle yazalım. Virgül koyalım. yüzde yetmiş beşi de bu şekilde yazalım. Bunu çözümleyelim. Çözümlememizi istiyor. Bunu biz e, virgülün solundaki sayı on üzeri sıfır ile başlayacağı için bunu bu şekilde yazdım. Burayı da on üzeri eksi bir, buraya da on üzeri eksi ikiyi koydum. Rahat göreyim diye tekrardan. Başlıyorum hemen. iki çarpı on üzeri sıfır artı yedi çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki şeklinde yazabiliriz. Santimetre cinsinden verilen bir cetvelde boyu ölçülen kalemin uzunluğu santimetre cinsinden kaçtır? altı ile yedi arası eşit bölünmüştür demiş. Yani bizim kalemimiz aslında burada bir altı tam var, altı santimi var. altı santimden sonra ise burası altı ile yedi arası bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş ve üçüncüsüne gelmiş. Yani bizim kalemimiz aslında altı tam dörtte üç şeklinde ifade edilebilir. Hemen dördü yüz yapabiliriz. Bunu da yirmi beşle genişleterek yapıyoruz. Yani altı tam yetmiş beş bölü yüz oldu ifademiz. Bu ifadeyi de ondalıklı bir şekilde yazacak olursak altı virgül yetmiş beş şeklinde yazabiliriz. Bu kadar santim olur. Yine az önce çözdüğümüz sorunun bir benzeri. Bu çözümlemeye göre x, y, z değerleri kaçtır demiş. Hemen şurayı bir düzenleyelim. Sırasına bakıyorum. Büyükten küçüğe doğru sıralanmış onun kuvvetleri. O yüzden hiçbir sorun yok. Hemen üçten başladım. üçü yazdım. Sonra sekiz geliyor. on üzeri sıfırdan sonra virgülü koydum. Hemen eksi birden devam ediyor. bir. Sonra burada başındaki sayıyı alıyorum. dokuz. Buradaki sayımız beş. Eşittir diyoruz. X sekiz, Y dokuz, Z. Şimdi buradaki x'imiz bu sayının başındaki üçe eşit oldu. Buradaki y'miz bu sayının hemen virgülün bir sağındaki sayıya eşit oldu bire. Z'miz de buradaki beşe eşit olmuş oldu. Yanda verilen dönüşümde x değeri kaçtır? yüz yirmi üç metre kaç kilometre diye sormuş. Ben şunu biliyorum ki bin metre eşittir bir kilometre. Yani ben metreden kilometreye geçerken üç tane sıfır silerim. Burada aynı şekilde yüz yirmi üçün bine bölünmesini istiyor. Yani yüz yirmi üç bölü bin şeklinde yazacağız. Biz bu ifadeyi de virgülü sola kaydırarak yüz yirmi üçten üç basamak, çünkü üç sıfır var. Yani virgülümüz şu an şurada. bir, iki, üç basamak sola kaydırdığımız zaman burasının da boş kalmaması lazım tabi. Şu şekilde yazabiliriz. Şurayı bir silelim. Ve güzel bir şekilde yazalım. sıfır virgül yüz yirmi üç şekilde yazabiliriz. Bu kilometre olmuş oldu. X değerimiz de sıfır virgül yüz yirmi üç olmuş oldu. Uzunlukları verilen mavi ve pembe çubuklar ucuca eklendiğinde elde edilen uzunluk kaç santimdir diye sormuş. Şimdi şuradaki ifadeye bakalım. Burası altı çarpı on üzeri bir artı yedi çarpı on üzeri eksi bir. Büyük olan bu olduğu için bunu sola yazdım altı. on üzeri sıfır yok arada. O yüzden onun için bir sıfır koydum olmadığı için. Sonra on üzeri sıfırdan sonra virgül gelirdi. Sonra eksi bir ile devam ettiği için hemen bunu yazdım. Ve ifademiz bu şekilde olmuş oldu. Pembeye bakalım. Ee, burada on üzeri bir var. Burada on üzeri eksi iki var. Hemen on üzeri birden başladım. üçü yazdım. on üzeri sıfırlı olmadığı için bir sıfır koydum. Sonra virgül koydum. Ee, on üzeri eksi birli de olmadığı için onun için de bir sıfır koydum. Şimdi eksi iki, eksi ikiliye geçmiş olduk. Bunun için de bir altı koydum. Ve sonucumu bulmuş oldum. Bu iki ifadeyi ucuca ekleyerek elde edilen uzunluğu soruyordu bana. O yüzden bu iki ifadeyi topluyorum. Virgülleri alt alta getiriyorum.
Şu şekilde. Burası iki basamaklı, burası tek basamaklı olmaz. O yüzden basamağı tamamlamak için bunu da sonuna sıfır ekleyerek tamamlamış oldum. sıfır ile altıyı topladık. altı, yedi, sıfır, yedi virgül. Burası da sıfır, burası da dokuz yaptı. Yani doksan virgül yetmiş altı santim olarak uzunluğumuz bulunur. Şimdi çok küçük, çok büyük sayılar ve bilimsel gösterime geçtik. Çok büyük ve çok küçük sayılar onun farklı tam sayı kuvvetleri kullanılarak yazılabilir. Ondalık gösterimin yazılış biçimine göre onun kuvveti belirlenir. Çok büyük ve çok küçük sayılar bilimsel gösterimle kolayca ifade edilir. Evet, zaten bilimsel gösterimle ifade etmemizin sebebi de bu. Evet, biz bu şekildeki ifadelere bilimsel gösterim diyoruz. Yalnız buradaki a'nın e, birden büyük, bir veya birden büyük, ondan küçük bir sayı olması lazım. Yani şu şekilde olması lazım. N'nin ise bir tam sayı olması gerekiyor. Biz bu ifadeleri bilimsel gösterim diyoruz. Bu sayıları bilimsel gösterimle yazın demiş. Hemen oluşturalım. Kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sıfır var. Ben bu sekiz tane sıfırı on üzeri sekiz şeklinde yazabilirim. E sekiz de yanında vardı zaten. sekiz çarpı on üzeri sekiz diyebiliriz. Buraya geçtik. Şimdi bir ifademiz var. Bir de onun bir kuvvetiyle çarpılıyor. Buradaysa e, biz burayı sıfır virgül bir şekilde yazamayacağımız için. Çünkü neden? A'nın birden büyük, yani bire eşit veya büyük, ondan küçük olması gerekiyordu. Ben bu virgülü şuraya bile kaydırsam olmaz. Benim yedi buçuk yapmam lazım bu sayıyı. Virgülü buraya kadar kaydırmam lazım. Kaç kere kaydırmam gerekiyor? bir, iki, üç, dört kere kaydırmam gerekiyor. dört kere kaydırdığım zaman sayım ne olacak? Büyüyecek, yedi buçuk olacak. O zaman buradaki sayım büyüyorsa buradaki sayımın da küçülmesi lazım. Ben burayı dört kere kaydırdım. Yani dört basamak büyüdü aslında. Burası da dört basamak küçülmesi lazım. Eksi altıdan yine aynı şekilde dört çıkartırsak bu sefer ne yapacak? Eksi on yapacak burası. Yani ben bu ifadeyi yedi, yedi buçuk çarpı on üzeri eksi on şeklinde yazabilirim. Bir sağa geçelim. yüz yirmi beş sayısını ben ne yapacağım? Şimdi on iki, on iki buçuk yapsam olmaz. Mecbur virgülü bir virgül buraya kaydırmam lazım. Yani sayımızı bir virgül yirmi beş yapmam lazım. E, virgülü kaç basamak kaydırmış oldum? bir, iki basamak kaydırmış oldum. Çünkü virgül sayının e, normalde mesela örneğin yirmi sekiz sayısında virgül şuradadır ama gizlidir. Yani biz buradaki virgülü şurada görüyoruz. Virgülü iki basamak kaydırmış olduk. E, burayı iki basamak kaydırınca sayımız küçüldü. Buradaki sayımız küçülünce, eğer buradaki sayımız küçülüyorsa denge sağlanması için, çarpıldığında sonucun değişmemesi için buradaki sayımızın büyümesi lazım. E buradaki sayımızı da iki basamak büyütmek demek, şuradaki sayıyı iki büyütmek demek, yani on bire çıkarmak demek. Bunu da on üzeri on bir şeklinde yazarak sayımızı bilimsel bir şekilde göstermiş oluyoruz.
bir tonun miligram şeklinden bilimsel gösterimini yazalım. Önce bir şunu bilelim. bir ton kaç kilogram? bin kilogram. Peki bir kilogram kaç gram? O da yine bin katı. bin gram. E bir gram kaç, e, kaç miligram? O da bin miligram. Yani burada ben bir tonu şuradaki ifadeyi, kilogramın ifadesini ben bunu on üzeri üç şeklinde yazabilirim. Yani bir tonu bir çarpı on üzeri üç şeklinde gösterebilirim. Sonra bu, bu kadar kilogram oldu. Kilogramı tekrar ben grama döndürmek istiyorum. Yine bir on üzeri üç sıfırlı, yani üç sıfır eklenmesini istiyoruz aslında. Bunu da bir çarpı on üzeri üçü yazdık. Sonra yanına on üzeri üç koyduk. Sonra gramdan tekrar miligrama döndüreceğim. Onu da yine bin ile çarpacağım. Şunu şöyle yazalım. Daha güzel gözüksün. Şuraya kilogram, şurası gram. Eşittir diyelim. bir çarpı on üzeri üç çarpı on üzeri üç çarpı son on üzeri üçü de yazdım. Böylece miligrama döndürmüş oldum. Bu ifadeyi ise güzel bir şekilde döndürelim. Güzel bir şekilde yazalım. Çünkü üslü ifadelerde tabanlar aynı. Üstler o zaman toplanırdı. Bu ifadeyi ben bir çarpı on üzeri dokuz şeklinde yazabilirim. Yani bir ton eşittir bir çarpı on üzeri dokuz miligram diyebiliriz. Işık hızının saniyedeki hızı yaklaşık üç yüz bin kilometredir. Buna göre ışığın beş dakikada aldığı yolun uzunluğunu metre cinsinden bilimsel gösterim olarak bulunuz. Bize saniyedeki hızını vermiş, beş dakikadakini istediği için dakikayı bir saniye çevirerek sorumuza başlayalım. beş çarpı altmıştan biz üç yüz saniye yol alacağız. Hemen geldik. üç yüz saniye çarpı üç yüz bin kilometre diyoruz. Kilometre. Bunu metre cinsinden istemiş. Kilometreyi ben metreye çevirmek için ne yapardım? Şöyle yazalım. bir kilometre eşittir bin metre olduğu için. Yani ben kilometre gördüğüm yere aslında ne yapıyorum? on üzeri üç ile çarpıyorum. Yani üç tane sıfır ekliyorum. Burada da yine aynı şekilde kilometreyi silip, şu ifadeyi silip yerine on üzeri üç metre şeklinde bu ifadeyi yazabilirim. Eşittir diyorum. Şu ifadeyi bir bulalım. Önce üçleri kendi içinde çarpayım. üç kere üç dokuz yaptı. Sonra kaç tane sıfır var onu hesaplayalım. iki sıfır burada var. beş tane sıfır burada var. yedi etti. üç tane sıfır da buradan gelir. on tane sıfırımız olmuş olur. Bunu da yanına ekliyoruz. Bu kadar metre. Kontrol ettim. Burası bir tam sayı zaten. Sol tarafta bir ile on arasında. O yüzden bu ifademiz bilimsel gösterim olmuş oldu.
Ee, bu işlemin sonucu kaç basamaklı bir doğal sayıdır diyor. Hemen düzenleyelim. Buradaki iki ve beşin birleşip on yapacağını ben görüyorum. E, altların birleşmesi için, altların çarpılması için üslü ifadelerde üstlerin aynı olması gerekirdi. Yani ben bu ifadeyi düzenleyeyim. Şöyle büyük olanı parçalayayım, düzenleyeyim. iki üzeri on altı çarpı beş üzeri on altı çarpı beş üzeri biri kenara alalım şöyle. Zaten bu iki ifadenin çarpımı beş üzeri on yedi yapıyor. Şu iki ifadenin çarpımı on üzeri on altı yapıyor. Yani ifademiz aslında beş üzeri bir zaten beş. beş çarpı on üzeri on altı yaptı. Bu ifade kaç basamaklı bir doğal sayıdır diyor. on üzeri on altı demek şuradaki beşin yanına on altı tane sıfır yaz demek. E, buradan on altı tane sıfır gelecek. Buradan e, şöyle yazalım. on altı basamak gelecek zaten. E, bir basamak da burada var. Bu da bir basamak. Bu iki ifadeyi topladığımız zaman sonucumuz on yedi basamaklı bir sayı yapmış oldu. iki bin beş yüz litre kaç nanolitredir diye sormuş. E, bir litrenin on üzeri dokuz nanolitre olduğunu vermiş bize. Sonucu da bilimsel gösterim olarak istiyor. Burada bize verdiği bilgiye göre litreden nanolitreye dönerken burada biri on üzeri dokuz ile çarpmış. Yani ben de gidip aslında bize verdiği soruda iki bin beş yüzü on üzeri dokuz ile çarparsam litreden nanolitreye dönmüş olurum. Bunun sonucu da ne yapıyorduk bilimsel gösterim yapmak için? Ee, şu an gizli bir virgül vardı şurada. Sayı iki bin beş yüzün virgülü var aslında orada. Virgülü kaç basamak kaydırmam gerekiyor? bir kaydırsam iki yüz elli oluyor. bir kaydırsam yirmi beş oluyor. Bir kere daha kaydırsam iki buçuk oluyor. iki buçuk tam bir ile on arasına geldiği için üç kere kaydırmış oluyorum yani. Buraya iki buçuk yazdık. E sayımızı burada küçülttük. O zaman buranın büyümesi lazım dengenin sağlanması için. Burası üç basamak küçülüyorsa burası da üç basamak büyüyecek. Yani on üzeri on iki olacak. Son sorumuz, saniyede sıfır virgül yedi çarpı on üzeri üç metre yol gidebilen bir kaplumbağanın bir dakikada gideceği yol miktarının uzunluğunu metre cinsinden bilimsel gösterimini bulunuz demiş. Metre cinsinden istemiş. Bize soruda zaten metre cinsinden vermiş. Saniyede bu kadar metre gittiğini bildiğim için bir dakikada kaç saniye vardır? altmış saniye vardır. O yüzden ben gidip bu sayıyla yani sıfır virgül yedi çarpı on üzeri üç ile altmışı çarpacağım. Hemen bu ifadeyi yapalım. Burada işlemimiz kolay olsun diye şu şekilde yapabiliriz. Ben bu on üzeri üçü on çarpı on üzeri iki şeklinde parçalarsam şu şekilde buradaki on ile şu sıfır virgül yedi çarpıldığı zaman direkt yedi olarak çıkar. Yani ben de bunu kullanmış oldum. Burası da bir basamak düşmüş oldu. Yani bir sıfır kullanarak bunu virgülden kurtarmış oldum aslında. Soruyu daha rahat çözeyim diye. Çarpı koydum. on üzeri ikimiz burada var. Çarpı koydum. altmış. Şimdi çok daha rahat yapabiliriz. Burada da yine aynı şekilde Bu altmışın yanındaki sıfırı şu ona, onu, onun kuvvetine verecek olursak burada altı kalıyor. altı kere yedi de kırk iki yapar. Çarpı onun kuvveti de bir artmış oluyor. on üzeri üç yapar. Fakat bu bilimsel ifade olmadı. Bilimsel gösterim olmadı. Çünkü burası kırk iki ondan büyük. Ben bunu ondan küçük nasıl yaparım? Bir tane virgül sola kaydırarak, yani bir basamak sayıyı küçülterek dört virgül iki yaparak. Bu ifadeyi de eşittir koyalım tekrar. dört virgül iki çarpı. Şimdi ben burayı küçülttüğüm için buranın büyümesi lazım. Burası bir basamak küçüldü. Burada bir basamak büyüyecek. Burası da on üzeri dört olacak. Cevabımız da metre cinsinden olacak. Ve bu soruyla birlikte üslü ifadelerin konu anlatım videolarının sonuna gelmiş olduk. Umarım sizin için faydalı bir video serisi olmuştur. Bana desteğinizi göstermek için videoya like atabilirsiniz. Üslü ifadelerden yeni nesil sorular çözdüğüm bir sonraki videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.